Musa peygamber Tur Dağı'nda Allah ile konuşma şerefine erdikten sonra cennetteki komşularını merak etti. Allah ona, cennetteki komşularından biri falanca yerde yaşayan bir kasaptır buyurdu. Musa peygamber kasabı görmek için yola çıktı ve onun dükkanına vardı. Kasap onu güler yüzle karşıladı ve "Buyur misafirim ol" dedi. Eve gelince kasap, "Bir misafirim daha var" diyerek içeri geçti. Bir köşede asılı duran salıncaktan yaşlı bir kadın çıkardı. Altını temizledi, elbisesini değiştirdi, yemeğini yedirdi ve tekrar yatırdı. Sonra yanına gelip Musa peygambere döndü. Musa peygamber sordu. O kimdi ki ona böyle hizmet ettin? Kasap, o benim annemdir dedi. Musa peygamber, bir şeyler söyledi. Sen de amin dedin. Ne dedi diye sordu. Kasap, annem hizmetimden memnun kalınca her gün, oğlum cennette Musa peygambere komşu olasın der. Ben de amin derim dedi. O zaman Musa peygamber, müjdeler olsun sana, ben Musa'yım. Allah bana cennette komşum olacağını bildirdi dedi. Annesine sevgiyle hizmet eden bu kasap, cennette peygambere komşu olma şerefine ermişti.